Hepinize merhaba. Biz Arkadaşıma Kitap Okuyorum projesini Herkese Kitap Vakfı ile birlikte gönüllü olarak yürüten bir grup öğrenciyiz.
Hedefimiz özel eğitime ihtiyacı olan küçük arkadaşlarımıza kitap okumak.
Kitap okumak her zaman yalnız yapılan bir aktivite değildir. Arkadaşlarımıza da kitap okuyabiliriz.
Bizim bu projedeki amacımız kitap okumayı sevdirmek ve yaygınlaştırmak.
Bu projede biz öğrenciler, özel eğitime ihtiyaç duyan arkadaşlarımıza haftada bir gün online bir platform üzerinden canlı ve görüntülü bir şekilde kitap okuyoruz.
Biz kitapları küçük arkadaşlarımızın sevdiği hikayelere, masallara ve kahramanlara göre seçiyoruz.
Biz öğrenciler kitap okuyarak arkadaş olmanın harika bir duygu olduğunu bildiğimiz için bu projeyi yürütüyoruz.
Amacımız onların kitap okumaktan zevk almaları ve güzel zaman geçirmeleri.
Amacımız farklı olmanın kitap okumaya engel olmadığını göstermektir.
Engelli arkadaşlarımızın yalnız olmadıklarını göstermek için kitap okuyoruz.
Bizler kitabı farklı diyarlarda tanımak ve tanıtmak için okuyoruz.
Biz kitapları dayanışma ruhu bize iyi geldiği için okuyoruz.
Kitap okuyabilmek ve masalların büyülü dünyasına dalabilmek her çocuğun hakkı.
Hiçbir engel bir çocuğun kitap okumasını engelleyemez. Bunu biliyoruz.
Herkese Kitap Vakfı'nın Arkadaşıma Kitap Okuyorum projesinde yer aldığımız için gururluyuz. Bu proje sayesinde özel eğitime ihtiyaç duyan bireylerle arkadaş olduğumuz için çok mutluyuz.